Stand off 2 çekiyoruz. Bu gerizekalı da video çekiyor. Şimdi arkadaşlar.
Bir sus.
Ben stand off. Evet arkadaşlar, bugün valla stand off 2 oynayacağız.
5 saat açılmıyor.
Arkadaşım Ayaz. Evet.
Yüzümü gösterirsen.
Hayır oğlum, kamera açık değil. Kamera açık.
Tamam.
Ayaz. Şimdi. Hangi modda oynayalım?
Silahlanma yarışı.
Yok, takım ölüm maçı.
Yok, silahlanma yarışı.
Ben takım ölüm maçı da oynayayım.
Ya tamam, takım önüm var. Ben giriyorum.
Tamam hadi.
Bende niye oyun Rusça ama?
<laughs> Arkadaşlar bu
Ben giriyorum.
Tamam.
Bana katıl. Tamam.
Tamam sen, ben zaten girdim. Donsuz cengaver.
Arkadaşlar Emir'in ismini gördünüz mü? Umarım görmezsiniz.
Arkadaşlar.
Lütfen görmeyin.
Arkadaşlarımın ismi. Oğlum senin oyunun dolu.
<laughs> Dolu değil.
Ben girmiyorum. Ben mi almışım? Arkadaşlar bu.
Terörle mücadeleye katıl. Terörle mücadele.
Tamam, ben terörle mücadele. Daha dolu mu ki orası? Sen terörle mücadelede misin?
Evet.
Tamam, ben de girdim oraya. Tövbe tövbe aman. Arkadaşlar oyunumuza başladık. Arkamızda 5 kişi var.
Arkadan hasar yiyorum.
Aa,
Oradan nasıl vurdun?
ya Şahin!
Oğlum.
Özür dilerim.
Oğlum he ısınmaymış.
Oğlum bu ne ya? Ya bak kere yok mu? Al.
Şuradan.
Adamlar şimdi beni öldürecek.
Oha! Ya şu Desert Eagle kullanan adam ne ya?
Bunlar var ya, nasıl geliyorlar zaten.
Ya biz ezik miyiz?
Sen terörle mücadelede misin?
Ya şu AKR bir tane lavuk var AKR'li. Tüm takımı keklik gibi avlıyor.
Kanka sen de alsana AK'yi.
Yok.
Mal inanılmaz güzel oğlum. Herkes AK'de kullanıyor.
Ya kimse de kullanmıyor ya.
Aynen herkes AK'de kullanıyor.
Oğlum benim son zamanlarda üzerimde bir şey var. Bir dakika. Hatta şunu al lan. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben biliyorum vallahi AK'de alıyorum. Geri zekalı almıyor.
M4 A1 aldım. Abi bu herif uçuyor.
Yaptı kanka. Ben onu öldürdüm.
Arkadaşlar çok bokluk içindeyiz. Eymen tabloya bak.
Ya ben de donsuz cengaver.
Eymen.
Ben şeyde bu arada.
Verdiğimiz için uğraşmayalım.
Arkadaşlar benim gerizekalı arkadaşım. Yalan
Kanka
Ha, 53'üz.
Vallahi amca ben de senin
53 diye karşı takım 53.
Ha, evet güzel 53.
Karşı takım 53.
ismini veriyorum. Vermedim.
La karşı takım.
Oğlum ben zaten teröristlerdeyim.
Ne demek öylesin? Ben nasıl katılacağım?
Ama sen dedin ya. Ayaz gelemiyorsun.
Ekrem olur diye.
Lan ben terörle mücadeleyi seçtim.
Nereye gidiyorsun?
La ben dedim ya sana terörle mücadele diye.
Ekrem bu akşam.
Ya oğlum sen terörist.
Ben hayatımda bu çocuk kadar mal birine
Ya oğlum. Ha doğru doğru. O takım az ya o yüzden gidemedim. Ya vallahi ben o takıma gelmem.
gel.
Hayır bizim takım az. Koş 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 koş.
Nasıl koşacağım?
Çabuk çabuk çabuk. Bizim takıma gel, bizim takıma gel.
Gelemiyorum, bilmiyorum ben o tuşu.
Bizim şeye bas. İkili şeye bas. İkili.
Ne söyledin?
Ne diyorsun?
Yes.
Arkadaşlar kankam AFK kalıyor. Kankamı bu sırada yok ediyor.
Geldim. Hayırdır ulan? Bir şey yapamadım. Arkadaşlar 2 dakika AFK kaldı. Ya orospu çocuğu. Odumu salak. Çok akıllısın da. Kafasına yapıştırdım o şeydi amına.
Oradan vurdu. Helal.
Yani.
Onun
Ne küfür.
Vex çok tehlikeli. Lan!
Aa! Orospu çocuğu. En yüksek bende bu arada.
Ne sendisi Vex'te, dur bakayım.
Hayır hayır o değil o değil. O anlamda değil. Bizim takımdaki en yüksek benim şu an. Uy, uy, uy. Kafadan. Orospu çocuğu. Uy kafadan vurdum. Yine kafadan.
Kanka Vex çok tehlikeli ha.
Aga Vex'e bulaşmayın Vex. Vex bu arada. Güzel o. Bak Vex. Vex'e bulaşılmaz.
Bir P90 alayım. Lan nerede? Lan bir yerden sıkıyor.
Aa Vex öldüm. Ben bu...
Oradan
O Vex Vex.
Vex az önce Desert Eagle'la beni öldürdü.
Öldürdüm.
Yani uzun lafın kısası.
Bir mermi.
Lan Vex silah değiştirebiliyor savaş sırasında kendi base'inde olmam.
Çünkü sen de değiştirebilirsin. Bütün silahları alabiliyorsun ki.
La salak savaşta değiştiriyor.
Savaşta değiştir.
Lan Vex pusulu. Lan bizim base'e sızdılar. Lan Vex herkes çektik gibi.
Abi Vex hileci bu arada.
Hile mi? Emin misin?
Vex'i öldürdüm. Hayır hayır. Koca götlü.
Öldürdüm.
Ali Veli öldürdü beni. Bir tane kafada.
Abi Vex. Vex hile olabilir.
Yo, Vex ile duvarda vurdu. Yes! En iyi ben oynamışım. Bak. Neyse veremiyorum. Onlar için.
Arkadaşlar arkadaşım troll.
Ne oldu?
Arkadaşlar bir durdurma.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce kişisel bir özel bir sebep oldu o yüzden. Yani kötü bir şey olmadı, merak etmeyin.
Ya.
Anlatmak istemiyoruz yani. İstemiyoruz.
Arkadaşlar
Hala ağlama sesi geliyor.
Arkadaşlar söyleyeyim. Kardeşimin eli şey oldu, çizildi.
Çizildi arkadaşlar. Tabii küçük Eymen sen hangi? Ya şu ismi bir bırak artık ya. Gerçi benim ismim çok güzel ama.
Tamam sonra Şey ismi çok güzel de. Ondan söylüyorum.
Kanka çok karanlık, bekleyin.
Orospu çocuğu. Hayır hayır, mermim yok ama mermim yoktu ya. Hümeyra öldürdü benim. Mermim yok benim.
Hümeyra bizden değil miydi oğlum?
Yo.
Bizden de önceki.
Yo yo. Valla şu an bizden değil. Muzaffer Yarrabaş.
Efsane.
Donsuz cengaver.
Hilesin. Hilesin işte kes falan filan bir şeyler yazıyorlar.
Hangi veletler?
Belki bizim takımdaki.
Vex bizim takımda Ayaz.
Ya.
Kodumun malları sizi. Vex öldürdü onu.
Aslında Vex hile olabilir ha. Niye biliyor musun? Herkesi kafadan vuruyor. Gerçekten herkesi tek atıyor. Mesela geçen gün AKR ile dövüşüyordu.
Vex bizim takım.
AKR ile savaşıyordu işte. Bana sürekli tek atıyordu.
Vex bizim takımda.
Vex net hile bu arada.
Zaten. Bizim takımdaki herkes çıktı.
Vex hile.
Oo, Vex de çıktı.
Vex karşı takımda çünkü.
Hayır. Vex. Orospu Vex.
Tam Vex'i rapor ettim gözünüzün önünde.
Koca mermiyi sıkıyorum adama, hiçbir şey olmuyor. Vex Pepsi'mizi de öldürdü.
Vex siktir ol. Vex değil.
Arkadaşlar kör müsün bok gibi oynuyorsun diye yazanları
Vex'i öldürdüm işte bu be.
ben kimi öldürdüm? Vex'i öldürüyorum sanırım.
Ben Vex'i öldürdüm zaten.
Kanka sanırım az önce Vex'i de öldürdüm.
Ben zaten iki kez öldürdüm.
Aman kodumu Vex'i öldürdüm. Spawn yerini bulmuştu.
Vex net hileci bu arada kesin.
Net onu rapor ettim ben.
Tamam.
Sen de etsene.
Tamam ederim biraz. Arkadaşlar Vex yine beni öldürdü. Ben bunu rapor edeceğim. O rapor nasıl ediliyor ki? Kodumun malı Vex var ya, sikeceğim onun belasını.
Ya şuraya bas. Bak Vex'e şimdi tıkla. Rapor çek. Çit. Tamam.
Tamam ettim. Bu sefer İbrahim'e beni öldürdü.
Üf ikili kill. Oğlum ben en, en yüksekim lan takımda. İkinci sensin.
Evet, ikinci benim. Donsuz cengaver ne yapıyor?
Vex geliyor.
Vex lan.
Şurada.
Vex tek atıyor yemin. Lan tabancayla tek atılabiliyor mu?
Evet. Atılamıyor. Vex ile.
Vex
Umarım banlanır arkadaşlar. Maçta hile geldi.
Bir de Vex bizim takımdaydı.
Vex
Hümeyra'yı siktim. Bu sefer Vex beni sikti.
Kanka küfür etme. Ayıp olur. Şimdi video görürler babam babam.
Ya abi.
Lan Vex. Vex. Vex ile.
Autopilot bu arada ha, auto. Otomatik vuruyor.
Vex önümde. Vex önüme geldi. <gasps> Yemin ediyorum bak Vex beni görmüyordu, vurabildi. Vex netiyle duvar arkasından vurabiliyor.
Arkadaşlar Vex'i şikayet ettim.
Ayrıca Vex çok yükseğe de zıplayabiliyor.
Uy. Vex yeter, ananı sikerim. Bak küfür etmemek için arkadaşlar kendim.
Hilecilere küfür ederim ama hileciler piçtir.
Ben de ederim abi.
Hile kullanmak eziklerin işidir arkadaşlar.
Vex.
Böyle online rekabetçi oyunlarda hile kullanmak eziklere göre.
Evet. Mesela ben Vex'i de beni öldürdüm.
Yani bu oyunlarda hile kullanıyorsunuz tamam. Bir eziksiniz. Asosyal bir eziksiniz.
Ya 55 8 sen de öldürdün.
Vex'i az önce öldürdüm ve karşıma çıktı. Arkadan öldürdüm.
Vex! Abi dövüyorum ya.
Diyeyim.
Aslında 5 yaşında ha.
Tövbe tövbe.
Aslında 5 yaşında.
Vex adından belli oluyor zaten Vex.
Vex. Yine Vex, yine Vex. Autopilot bu arada söyleyeyim.
Kanka biz önde gidemiyoruz. Kaybedeceğiz.
Arkadaşlar ben böyle işi var ya.
Arkadaşlar takıma hile geldi. Arkadaşlar takıma hile geldi. O yüzden kaybettik. Vex'i bak, Vex bir piç. Arkadaşlar Vex'i lütfen
Vex'i bir yerde görürseniz evet.
rapor edin. Lan video 13 dakika olmuş.
Benimki de olur.
Oğlum bu. Doğrulama yapacağız şimdi 5 saat.
Telefon ısınıyor yemin ederim.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Çok uzun sürdü.
Arkadaşlar ben sizinle birlikte Roblox'a
Arkadaşımın kanalını açıklamaya bırakıyorum. Bay bay.